Almanya'da çifte vatandaşlığı da kapsayan ve Alman vatandaşlığına geçişi kolaylaştıran yeni vatandaşlık yasasının yakın zamanda yürürlüğe girmesi bekleniyor. Ancak yeni yasayla ilgili tartışmalar daha yasa yürürlüğe girmeden başladı. Özellikle Yahudi düşmanlarının da Alman vatandaşlığına geçeceği iddiaları sürerken Almanya Adalet Bakanı Marco Buschmann Yahudi düşmanlarına Alman vatandaşlığı verilmemesi için gerekli önlemleri aldıklarını söyledi.
Almanya'da Yahudi düşmanlarına Alman pasaportu verilmeyeceği açıklandı. Almanya Adalet Bakanı Marco Buschmann, "Biz şu sıralar Almanya'da ikamet izni ve Alman vatandaşlık yasasında reform yapıyoruz. Sınır dışı etmeyi kolaylaştırıyoruz. Yahudi düşmanlarına Alman vatandaşlığı verilmemesi için gereken önlemleri alıyoruz" dedi. Buschmann, Almanya'da Yahudi düşmanlığına yer olmadığını vurgularken bunu körükleyenlere, kin ve nefret saçanlara kesinlikle göz yummayacaklarını söyledi.